Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün size tabii yaptığım o son yaptığım videodan sonra bu size biraz basit gelecek ama yapacağım şey grapon kağıdından karanfil çiçeği arkadaşlar. Şöyle baktığınızda karanfil çiçeğinin ne kadar gerçeğe yakın olduğunu göreceksiniz. Bakın ben size şöyle göstereyim. Evet, gerçek karanfil gibi görüyorsunuz değil mi? Top karanfil. Bugün sizlerle grapon kağıdından top karanfil çiçeği yapacağız. Evet, bakalım bugünkü malzemelerden bahsedelim. Yine ızgara çubuğu var elimizde arkadaşlar. Kırmızı ve yeşil yaprak yapmak için yeşil grapon kağıdı, karanfil yapmak için kırmızı grapon kağıdına ihtiyacımız olacak. Makaslarımız var arkadaşlar. Bir de elimizde sürfile makası var. Şöyle bakın. Evet. Kağıdın ucunu tırtıklı yapsın diye. O makas, uhumuz var. Bir ipliğimiz var. Evet arkadaşlar. Şimdi konuya hemen gireceğiz. Hemen konuya başlayacağız. Önce ben size hemen şöyle göstereyim. Bakın iyice bakıyorsunuz. Top karanfil. Bugün sizlerle beraber top karanfil yapacağız arkadaşlar. Bakın. Biliyorsunuz ne kadar gerçeğe yakın. Grapon kağıdından top karanfil nasıl yapılıyormuş görelim. Evet. Şimdi elimizde bakın şöyle. Ne kadar gerçek değil mi? Gerçek gibi yani. Şöyle bak iyice göstereyim ben size bunu. Evet. Bu da öyle ama bu daha tabii farklı. Bu biraz kumaşa yakın bir şeyden yapılmış. Bu da normal grapon kağıdından yapılmış. Evet. Hatta bir tane daha yapıyordum. Yarım bıraktım arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Evet. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Hemen konuya geçiyoruz. İyice baktık değil mi? Görüyorsunuz. Evet. Bunun aynısını yapacağız şimdi arkadaşlar. Evet. Top karanfil çiçeği yapıyoruz. Evet. Şimdi hemen elimize grapon kağıdı alıp şöyle 8 santim uzunluğunda bakın şöyle 7 veya 8 santim diyelim. Şu 7 santim olsun. 7 santim uzunluğunda grapon kağıdını hemen kesiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuradan tırtıklı gene. Şöyle. Elimdeki tırtıklı makasla kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Ve bakın şimdi. Önce bunu açıyorum arkadaşlar şöyle. Evet, görüyorsunuz. Katı açıyoruz. İlkten bir katını açıyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde. Tabii aslında çözüp de keselim daha iyi olacaktı ama. Evet. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ve katını açtım. Evet. Evet, görüyorsunuz. Elime şimdi şu anda ızgara çubuğundan bir tane alıyorum arkadaşlar. Izgara çubuğunu alıyorum ve elimden. Bakın şimdi bu ızgara çubuğu bana yetmeyebilir. Ben bunu kısasını yapayım bugün. Dağılmasa kısasını yaparız. Evet. Hemen şimdi elime arkadaşlar şöyle bakın. Evet, bunun iki tarafı tabii tırtıklı oldu. Şöyle bakıyorsunuz.
Evet, şöyle. Bakın arkadaşlar, şu şekilde saracağız arkadaşlar. Bakın. Şöyle tırtıklı kısmı görüne gelene kadar. Bakın şöyle. Evet, sarmaya başladım. Şöyle bakalım. Evet, şöyle sarıyorum hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet. Karanfilimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Top karanfil. Bugün top karanfil çiçeği yapıyoruz grapon kağıdından. Evet. Evet arkadaşlar. Top karanfil. Yani küçük karanfil değil. Oldukça büyük karanfillerden. Ve gerçeğe yakın bir karanfil çiçeği yapıyoruz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Hemen şöyle sarmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Bakın. Yine sokağa çıkma yasağı var. Bugün cuma biliyorsunuz. Gene cumartesi pazar inşallah son sokağa çıkma yasağı olacak. Ve bu sokağa çıkma yasağında benim videolarıma yer verip izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar bu arada. Zaman geçirmek açısından, evet. Karanfilimiz ortaya neredeyse çıktı arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet. Bakın. Evet, çıkarttım neredeyse. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi bunu elimdeki ip yardımıyla hemen bakalım ne yapıyoruz. Hemen yapalım arkadaşlar. Evet. İpimizde bir karışıklık olmuş. Kesinlikle belli. Evet. Şöyle. Şöyle ip yardımıyla saracağız arkadaşlar. Bakın. Şöyle sarıyorum. Evet. İyicene saracağım. Evet arkadaşlar. Şöyle. İp yardımıyla iyicene sarıyorum arkadaşlar. Bakın. Evet. Karanfilim ortaya çıktı neredeyse. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi onu, evet, ipliğimizi düzelttik. Hemen bir kez daha sağlamlaştırıyorum şuradan. Ve arkadaşlar, dediğim gibi 8 santim uzunluğunda grapon kağıdını kestiğinizde istediğiniz karanfil boyutunu veriyor size. Evet. 8 santimden çalışırsanız hakikaten çok gür bir karanfil elde edebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Evet, akşamüstü güneşi vurduğu için buradan kameram parlıyor şu anda. Evet. Şöyle göstereyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Evet, dediğim gibi şöyle bir karanfilimiz ortaya çıkmaya başladı. Evet, bunu şimdi bu şekilde burada sağlamlaştırdıktan sonra arkadaşlar aynı uzunluğu vermesi açısından, bakın şimdi aynı uzunluğu vermesi açısından da şuraya bir ekleme yapıyoruz. Şöyle. Evet. Oraya bir ekleme yapacağız arkadaşlar hemen. Bakalım nasıl yapıyormuşuz. Şuraya bir boyu uzasın diye şöyle bir ekleme yapacağız. Bakın şimdi size gösteriyorum.
Evet arkadaşlar. Sapı uzattık. Evet. Uzun bir sapla güzel bir şey oldu, ortaya çıkacak. Evet. Şöyle sardım arkadaşlar ve sapını uzattım, gördüğünüz gibi değil mi? Evet. Evet, şimdi sapı uzattıktan sonra arkadaşlar görüyorsunuz. Uzattıktan sonra şimdi elimizde grapon kağıdımız var biliyorsunuz sap yapmak için. Ben yeniden buradan kesiyorum. Bu arada tabii ki yapraklarını yapmamız gerekiyor. Evet. Şimdi yapraklarını da şöyle karton var elimizde, görüyorsunuz ki kartondan şöyle ince uzun. Genelde karanfil yaprakları ince ve uzun olur arkadaşlar. Şöyle rastgele de kesseniz olur onları. Bakın şöyle. Evet. İnce ve uzun uzun kesiyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Evet, şöyle ince uzun olacak. Ben bunu şimdi ikiye böleceğim. Evet. Bir daha kesiyoruz. Yani belli boyutlarda, yani aynı boyutta olması şart olmadığı için uzunluk kısalıklı olabilir. Evet, şimdi bunu sarmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle alalım. Şu karanfilleri ben size şöyle göstereyim. Evet, şöyle göstereyim ki yaptığımız karanfil yaptığımız oraya çıksın. Evet. Evet, hemen bunu sarıyorum. Evet, şöyle arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi top karanfilimizi sarmaya başlıyoruz. Yeşil yaprak yardımıyla. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle sarıyorum. Evet, dibinden itibaren. Evet. Bakalım. Yaprakları da araya sıkıştıracağım arkadaşlar yaparken. Bakalım. Evet. Sarmaya başladım. Görüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Evet, sarmaya başladım ve araya yaprakları sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bir kez daha bakıyoruz. Evet, şöyle. Evet. Bir kez daha bakıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle. Yapraklardan koyuyoruz. Evet, şöyle. Şöyle yaprak koyacağız arkadaşlar. Şu az önce kestiklerimizden. Şöyle sıkıştırıyoruz aralara. Görüyorsunuz ki. Evet. Evet, sıkıştırıyoruz. Bir daha. Rastgele yerlere yaprakları şöyle koyacağız arkadaşlar, ince ince. Evet. Yine oldu bakın. Şöyle yaprakları göstereyim size. Şöyle göstereyim. Evet, görüyorsunuz. İnce ince tutturum yaprakları. Evet, bir daha yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bir daha yapıyoruz. Yine yaprakları sıkıştırıyorum şöyle. Yani böyle aşağıya doğru yapacağız. Evet. Genelde çok ince olduğu için karanfil yapraklarımız. Evet, şöyle. Yine yapıyorum. Arkadaşlar şöyle. Bakın.
Evet. Evet arkadaşlar, gerçeğe yakın karanfil yapmaya çalışıyorum size bugün. Bir daha yaptım. Evet. Bir daha yapıyorum. Ve arkadaşlar aşağıya doğru sarıyorum sapını. Gördüğünüz gibi evet şöyle. Evet, bitiriyorum. Bakın şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, karanfilimizi çıkarttık. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar gerçeğe yakın. Aynı gerçek karanfil. Hiçbir farkı yok. Şöyle baktığınız zaman evet. Üzerine de hafif parfüm sıktığınızda mis gibi kokar evinizin içi. Ve baharı evet taşımış olursunuz arkadaşlar. Evet. Bu sene bahar yaşayamadığımız için ben de hep böyle çiçekler yapıyorum. Sizlere bahar eve taşımaya çalışıyorum sizler için. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi hemen geliyorum. Evet. Arkadaşlar elimde bir parfüm şişesi var. Şöyle hafif sıktığınız zaman üstüne bakın. Hafif sıktığımız, evet. Üzerinde uzun süre duracaktır. İnanın bana uzun süre duracaktır. Şimdi elimde bir de beyaz karanfil, beyaz yapıyordum ben bunu size. Hemen bunu da tamamlayalım. Elimde yine beyaz grapon kağıdı var ve bunu da tamamlayalım. Bu da bir top karanfil olsun arkadaşlar şöyle. Evet. Tamamlayalım şunu. Size bugün beyaz ve kırmızı top karanfil yapmış olayım. Evet. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapıyoruz. Daha önce onu yaptığım için üzerini tamamlıyorum. Bu da boyu kısa bir karanfil olacak. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, mis gibi kokuyor çiçekler. Hakikaten. Evet, parfüm sıktığınız zaman çiçekler mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bunu bence deneyin evlerinizde. Evet. Şöyle bir tane daha yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, bir tane daha sarıyorum şu anda. Şöyle bakalım. Evet. Bakın. Bir tane daha yaptık. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Bir tane daha oldu top karanfil. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Hemen onu da yeşil grapon kağıdı yardımıyla dibinden kapatıyoruz arkadaşlar yine. Yine birkaç tane yeşil yaprak şuradan temin edelim. Evet. Hemen onu da kapatalım. Evet. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan. Evet. Bunun da boyu kısa olsun. Şöyle göstereyim size. Evet.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle yapıyorum. Yeşil yaprakları gene tutturuyorum böyle arkadaşlar. Evet. Bir daha yapıyoruz yine şöyle bakın. Evet. Bir tane daha yaptık. Bu da boyu kısa bir karanfil oluyor. Bunun boyutu da farklı olsun. Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Fazla uzun tutup sizi sıkmadan istemiyorum. Evet şöyle kapatıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Şuraya biraz uhu gelmiş. Oradan yardım. Evet. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle top karanfil çalışması yaptık arkadaşlar. Şöyle gösterelim bakın. Hemen şunları kaldıralım. Evet. Bakın karanfillerimiz 3 tane oldu. Evet şöyle koyalım vazoya. Şimdi size ben şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Karanfiller 3 tane oldu. Bir de beyaz koyduk. Oldu 4 tane. Evet. Bugün karanfil çalışması yaptık. Grapon kağıdından arkadaşlar göstereyim. Hafif parfüm kokusu sıktığımız zaman salonun da bir köşesine koyarsak arkadaşlar şöyle koyalım. Bakın hafif bir parfüm sıktım ve mis gibi bir karanfil kokusu evin içine, evin güzel, en güzel köşesine koyduğunuzda hem evin içine bahar gelmiş olur hem de güzel bir görüntü sağlamış olursunuz arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın ve iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar başka bir sürprizle karşılaşmak üzere diyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.